Yeni bir videoda merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz ve bugün Brawl Stars'ta sizlerle beraber ne yapacağız? E, beleş gelen mega kutuları açacağız. Bu Kenan hesabı. E, şunu size göstereyim, bu hesabı tanıtayım. Böyle e, bu sezonda hiç oynamadım. Görüyorsunuz Brawl Pass birinci kademede. Hiç oynamadım. Görev biriksin diye e, yeni girdim şimdi. Şöyle Brawl Pass'ini de sizlere göstereyim. Önceki sezondan bayağı bir Brawl Pass'i var. E, otuz ya da elli beş de öyle bir şeydi. Aynen elli beş elli beş. elli beş hatırladım. elli beşe kadar bir tane daha elli beş olan vardı. O da kardeşiminkiydi. Bütün görevleri yapıp elli beşe elli beşe kadar tamamladık. elli beşe kadar sadece ilk başta bir kutu açılmış. Ee, elmaslardan da bir tane onluk almıştık. Ee, şimdi sizlerle beraber buradan e, ücretsiz e, şeyi e, parayı ve pini alıyoruz. Şey, Bul amcanın hediyesi diye gelmişti o. Şimdi altı gün boyunca bizde olacak olan ücretsiz mega kutuyu açıyoruz. Hadi bir karakter çıksın da e, bu hesapta daha kolay bir e, şey yapabilelim. Yok. E, Brawl Pass birik-, biriktirdiğim için gençler ben bu hesapta e, açmıyorum. İki bu, bu Brawl Pass sezonunu da biriktirmeyi düşünüyorum. Bunu da biriktirdikten sonra sizlerle beraber açacağız. İki Brawl Pass sezonu. Şuradan hemen bunu da alalım. Çat çat. Güzel. E, gençler bunda Brawl Pass'i alır mıyız bilmiyorum da. E, şu Mega'yı alabiliriz belki. Neyse almayalım, gerek yok. Bull kostümü geldi. Uzay boğa, uzay boğası Bull. Güzel bence. Şuradan bu Bull'un şeyini de alalım. Burada altınları oraya buradan buraya harcıyorum gençler. Max karakter yok yani. Max size karakter falan. O yüzden gelenlerin hepsini alıyorum güç puanlarını. Bunu da alalım. Tamam, Jessie'de on tane aldık. Jessie yükseltilebiliyor artık. Bu hesap böyleydi. Şimdi öbür hesaplara geçelim. Gençler şimdi hepinizin yakından tanıdığı, tanıdığı diğer hesaba geldik. Bu hesap. Bu hesapta da çok biriktirmedim. Bunları alalım hemen. Tamam, güzel. Ee, şimdi buradan da açıyoruz şuradan ücretsiz megamızı ama ondan önce pini almışım ben burada. Şuradan e, ücretsiz yetmiş şeyimizi alalım. Kaç altını var? iki bin altını var. Buradan beş yüz kırk sekizi e, şeyinkini alıyorum, Shelly'ninkini. Shelly'yi maxlayabiliriz artık. Bakın. Şöyle göstereyim alın size.
İşte bu maxladık. Bu hesabımızda da bir tane max, max karakterimiz oldu. Güzel. Şimdi buradan megamızı açacağız ama önce şuradan şunları bir alalım bakalım. yirmi altıya mister P'ye on üç tane. Gençler ben bunu yeni öğrendim. Verdiği güç puanının iki, e, güç puanının iki katı para alıyormuş bizden. on güç puanı veriyor, yirmi lira alıyor gördüğünüz gibi. yirmi lira dedim ha. Brawl Stars parası alıyor. Şimdi karakter çıksın diye düşünüyorum. Çünkü bu, çünkü bu hesapta da biriktiriyoruz. İşte bu altı yazdı. Yıldız gücü de çıkabilir ama inşallah yıldız gücü değildir. İşte bu cin çıktı gençler. Yeni bir karakterimiz daha, gizemli karakterimiz dördüncü. Ben şöyle göstereyim. Hemen cin, cin çıktı gençler. Süperiz. Süperiz. Bu hesaba yeni bir karakter daha çıktı. Zaten bu hesap ballı gençler yani. Cinimiz çıktı buraya. Ender'le ilgili de şunu en çok kupa yapalım. yirmi dört karakter oldu. Bunu, bu hesabı en az on bin yapıp öyle açacağız kupa yolunda. Şöyle göstereyim. Bu yolunda da e, beş binden sonrası var işte, sekiz biti aldık falan. Şöyle sekiz bin yapıp Emze gideceğiz. Ondan sonra da on bin yapıp dokuz binmiş pardon. Ya da on bin yapabiliriz. Tam bilmiyorum. Ee, öyle alacağız. on bin yaparız herhalde. dokuz bin diye düşünüyordum da cin de çıktı. Bunu da beş yüz yapar falan yaparız. Bütün karakterleri on beş yaptığınızda gençler, şu an benim yirmi dört karakterim olduğu için bütün karakterimde sekiz bin kupa oluyor bu hesap. O yüzden yaparım hepsini on beş. Yani on beş zaten çok kolay bir şey. E, video dışında kasarız. Şimdi bir de bir diğer hesabımıza geçelim arkadaşlar. Gençler ben bu e, şimdi bu hesabımıza geldik. Bu hesapta da yeni girdim. Bakın Brawl Pass yeni görünüyor. E, bu hesabı da şey için açmıştım ben. E, geçen Brawl Pass sezonunda vermişlerdi de böyle bir sürü mega vermişlerdi. on iki tane falan değişik bir şeyler vermişlerdi. Para, altın falan. Onun için açmıştım bu hesapta. Şimdi yine ücretsiz bir şeylerimiz var. Yine alalım onları. Buradan ücretsiz pinimizi alalım. Bul amcanın hediyesi. Evet, güzel paramızı aldık. Sonra burada megamız duruyor. Bakalım burada nelerimiz var. Ücretsiz şeyimiz varmış. Burada alalım bunu. Ender Savaşçı. Ne diyor? Rastgele ender verir diyor, biliyoruz. Yani şuradan sekize bunu alalım. dört dört güç puanı. otuz dörde on yedi dört puan alalım. Hemen şuradan bunu da alalım. Oranlarına bir bakalım şu meganın. Süper Ender ya da Ender çıkacak gençler. Belli eğer çıkarsa tabi. Destansı gizemli çıkma oranı var da efsanevi çok zor.
Şimdi geldik Mega'mıza. Mega'dan önce durun, şurada büyük kutumuz var. Büyük kutuyu açalım. Hiçbirini de açmamıştık. Bunu da açalım bakalım bir şey verecek mi? Vermedi. Zaten versin diye beklemiyordum. Şimdi gençler açıyoruz. Hadi bir karakter. Hadi bir karakter. Allah'ım sen bir karakter ver ya Rabbim. E beş verdi yani. Çok şey yok. Aha, Barley verdi. Ya ama ya bu olmadı ki böyle ya. Ya ben onu videoda alacaktım ya. Bir de bağlamıştım gençler, görüyorsunuz. Neyse, yapacak bir şey yok. Bakın hepsi de sıfır kupa ha. Hiçbiriyle oynamadım. Shelly olmuş oynayacaktım onlarla. Neyse şimdi bir diğer hesabımıza geçelim. Gençler şimdi bir diğer hesabımızdayız. Bu da kardeşimin hesabı. Ee, bunda da bayağı bir şeyler yapmıştık. Ee, bunu da kardeşime açmıştık. Brawl Pass biriktireceğim diye açmıştık bunu da. Yeni sezonda ilk defa girdim bunda da. Ee, böyle bunun da dediğim gibi elli beşe kadar biriktirmiştik burada. Ama bunun elmaslarını almışız. Böyle görüyorsunuz. doksan olmamış çünkü şuradaki yüz mü? Ha, on elmas fazladan varmış demek ki. elli beşe kadar biriktirmiştik gençler. Bunda da gördüğünüz gibi bunu da kardeşime açmıştık dediğim gibi. Ee, Edgar'la kalmış. Buradan önce Bul amcanın hediyesini alalım. yüz altmış sekiz altın ve rozetimiz. Ee, bundan önce Mega'dan şunlara bir bakalım. Ücretsiz altın. Ve şuradan şuna bakalım. Hop tamam. Şunu alalım. Buradan şelimizi alalım. Tamam. Barre'yi alalım bakalım. Buradan El Primo'ya da on tane alalım. Tamam. Ee, gençler açıyorum. Hazır mısınız? Açtım. Hii, bunu yanlışına açtım. Eyvah, elmasla açtım gençler bunu. İyi halt ettik. beş yazma bari. altı. Hadi Allah'ım bir karakter ver. Ya Allah belanı vermesin. Bu ne ya? Jackie ya. Allah Allah. Hiçbir işimize yaramaz. Ulan yanlışlıkla elmasla açtım. İyi halt ettik. Öf ya. Neyse ücretsiz de açalım şimdi. Ulan ikide bir Leon'a tıklayıp duruyorum. Hadi bakalım ücretsiz. Sen de güzel bir şey ver bari. Güzel bir karakter var oğlum. O düzgün bir şey var mı? Al işte patates. İyi var. dört yüz jeton katlayıcımız oldu da. Ya tüh be, yanlışlıkla elması açtık ya. Patates olduk. <laughs> Ramazan zaten Jacky'yi seviyordu, olsun. Neyse, yapacak bir şey yok. Videoda çıktı en azından. Şimdi gençler ana hesaba geçelim. Gençler bu da ana hesap. Bildiğiniz gibi bir önceki videoda Bo'nun şeyini almıştık. Şimdi ücretsiz megayı açıyoruz. Hadi bakalım. Hadi Allah'ım bir karakter ver ya Rabbim Resulallah. Hadi en azından bir altı yazsın. altı yazsın. Aa, neyse tamam, yapacak bir şey yok. Olsun. Surge ve Piper altmış iki tane geldi. Yuh. Yuh. Yuh daha neler. Yanlışlıkla bunu açmayayım da burada da. Buradan bunu alalım. yirmi yedi Barley'ninkini alalım. Evet gençler. Videomuzun sonuna geldik yine. Evet yine sonuna geldik. Cinimizle beraber bir görüşürüz yapalım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.